Gülüm seni koparmışlar. Gülüm seni koparmışlar. Hoyrat ele fırlatmışlar. Adına, adına türkü yakmışlar. Hesabım var. Hesabım var. Hesabım var. Gülüm seni koparmışlar. Hoyrat ele fırlatmışlar. Gülüm seni koparmışlar. Hoyrat ele fırlatmışlar. Adına türkü yakmışlar. Hesabım var. Hesabım var. Hesabım var. Gülüm seni koparmışlar. Hoyrat ele fırlatmışlar. Adına türkü yakmışlar. Hesabım var. Hesabım var. Gülüm seni koparmışlar. Hoyrat ele fırlatmışlar. Gülüm seni koparmışlar. Hoyrat ele fırlatmışlar. Adına türkü yakmışlar. Hesabım var. Hesabım var. Hesabım var. Hesabım var.